Ee, insanlar sokağa çıkamazken, markete gidemezken bizim arkadaşlarımız Taraklı'da, Pamukova'da, Kocaeli'de sağlık emekçilerine, doktorlara, kendi üyelerimize maske ulaştırdılar. Bu önemli bir dayanışmaydı. Hiç itirazım yok. Çok haklı bir sistem bu. E, deprem dönemi yine aynı şekilde. Deprem döneminde gerçekten henüz e, hükümet, devlet, kamu deprem olan kentlere ulaşmamışken, haberdar değilken, organize olmamışken, e, yurttaşların kendi emekleriyle, kendi inisiyatifleriyle yaptıkları e, yardımlar orada muhatap bulamazken bizim arkadaşlarımız burada bir dayanışmayla hemen ertesi gün, birkaç gün içerisinde biri Adıyaman'a, biri Malatya Arguvan'a, biri Hatay'a olmak üzere üç tırı buradan hemen gönderip bir de bunları karanlığa değil, oradaki karşılayan KESK yöneticilerine, Eğitim Sen yöneticilerine teslim ettiler. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Ama bunu bizim yürütme kuruluna mal etmemiz, hele de faaliyet raporuna koyup oya sunmamız falan, bunlar yapılacak şeyler değil. Bunlar sadece Eğitim Sen'de değil. Hemen Elvan'ın Gölü'nün karşısında Sakarya Kent Çalışma Derneği'nin, Olgun Başkan vardı, Makine Mühendisleri Odası'nın, e, sol sosyalist siyasi partilerin, gönüllü yurttaşların pek çoğunun ortak dayanışması yapılmış çalışmalardı. Bu anlamda her birine ve Eğitim Sen Sakarya Örgütü'ne cidden çok teşekkür ediyorum.
Eğitim Sen yuvasına biz de teşekkür
Evet. Yanı sıra faaliyet raporuna dönersek,